İl Bağımlılık Yapıcı Maddelerle Mücadele Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Doktor Zülkif Dağlı Başkanlığında Düzce Osman Kuyumcu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Jandarma Komutanı Mustafa Çetinkaya, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, kurum müdürleri, STK temsilcileri ve muhtarlar katıldı. Toplantıda Koordinasyon Kurulu'nun yaptığı çalışmalar görüşülürken, toplantı öncesinde açıklama yapan Vali Zülkif Dağlı, önemli isimlerin katılacağı bir sempozyum düzenleneceğini belirtti.
Ses getirmeye başladı. Bunu görüyoruz Allah'a şükür. Bununla ilgili uluslararası bir sempozyumu Perşembe Cuma günleri itibariyle gerçekleştireceğiz. İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Sabri Erdil katılacak, bir aksilik olmadığı sürece. Yine Cevdet Erdöl, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörümüz var. Yeşilay Başkan Yardımcımız olacak. Necdet Ünüvar, eski müsteşar, siyasetçi, o olacak. Ayrıca Medeniyet Üniversitesi Rektörümüz var. Bunlar katılacaklar. Ve 120'nin üzerinde bilim adamıyla uluslararası bir sempozyum 5 ayrı ülkeden ve 22 yabancı bilim adamı olmak üzere toplantımızı gerçekleştireceğiz. Hatta biraz önce billboardlara da yayınlayalım diye başkanımla da görüştük. Belediye başkanımız da sağ olsun hemen ilgilendi. Duyurumuzu yapacağız. Mutlaka orada da biz ilgili olanları, bu konuya ilgi duyanları, biz de neler yapabiliriz diyen vatandaşımızı özellikle davet ediyoruz. Yani Düzceli hemşerilerimizin orada, çünkü 3 ayrı salonda 2 gün boyunca saatlerce devam edecek oturumlar olacak. 120'nin üzerinde oturum var. İlgi duyan Düzceli hemşerilerimizin mutlaka katılmalarını, ilimizde neler oluyor, biz de neler yapabiliriz şeklinde bu konuya duyarlı olacaklarını düşünüyoruz.
Bağımlılıkla mücadelede tüm sivil toplum kuruluşlarının birlikte hareket etmesi gerektiğine dikkat çeken Dağlı, Düzce'de diğer illere yayılacak bir model ortaya koyduğunu vurguladı.
Terörden çok daha fazla tehlikeli diyoruz. Geleceğimiz için, yeni nesillerimiz için, gençliğimiz için bu manada mücadele etmeye her safhada ve her kademede devam edeceğiz. Çünkü biz bunu şöyle duyuruyoruz. Bağımlılıkla mücadele tüm kurumların ve sivil toplum kuruluşlarının beraber yapması gereken bir mücadele tarzı. Bu manada biz Düzce'de bir örnek model oluşturduk. Adını da şöyle koyduk. Bağımlılıkla mücadelede üniversite, kamu, STK işbirliği Düzce modeli adı altında. İnşallah bunun diğer illerimize de yaygınlaşmasını temenni ediyoruz.